Bir top attılar bana. O neydi öyle? Şuraya bir ulti sallamam lazım. Tam çok iyi bir atış. Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geri bas. Bak 5 elmas bende şu an.
My mommy!
Abi nasıl düştüm ben ya? Nasıl düştüm? Verme, verme elmasları verme.
Time for trouble.
Aa, böyle patates ederler adama. Böyle patates ederler.
Number one!
<laughs>
Too pretty for pain.
Aa, yavaşlatma atmışlar buraya bak. Çok kötü. Canım çok az. 8 elmas bizde.
Time for trouble.
Time war. Abi nasıl aldılar ya? Ya böyle bir şey yok ya.
Watch out, here I come.
Üf, vay arkadaş ya.
Time for trouble.
İki oyundur kaybediyoruz ya.
Don't mess with the bull! Watch out, here I come.
Here I come. Öyle mi dedi? Vurun abi, vurun, acımayın. Vurun, acımayın. Gel Umut, gelebilirsin.
Watch out, here I come.
Beni ekle hemen, lobiye döndüğümüzde şey yapalım. Birlikte girelim. Güzel karakterler var mı sende de? Ben şu elması bir alayım. Bir elmas, bir elmas. Of. Oh. <laughs> Olur olur, anlat.
Watch out, here I come. No way!
Şu ne ya? Bak.
Watch out, here I come.
Abi yaktılar. Haritayı yaktılar ya. Eyvah. 9 9 şey bizde. Sen geri dur. Tomar geri dur. Tomar geri dur. Hı. Aa.
Sorry, noob.
Güzel. Tomar'ı korursak bu iş tamamdır. 2-1 aldık. Abi bayağı zorlandık ya.
Selfie time.
Selfie time. Gülümseyin.
Brawn and beauty. Time to move to the boombox groove.
<laughs> Aa bak bu karakter süper. Umut gelecekti galiba şimdi. Umut'u nasıl ekleyeceğiz? Benim ID'm burada. Sen buradan beni ekleyebiliyorsan ekle bakalım. Ya da ID'ni söyle. <clears throat> Ekle bakalım.
Let's do this.
Köksal burada. Köksal. Sen yalnız bir şey söyleyeceğim. Dur senin bir profiline bakayım. Bu senin kupan mı? 10.000 kupa mı yapmışsın yani sen? Öyle mi? Yani mesela bende şu 500 ya Emir. Şu. Köksal'da 10.000 mi? Abi bu çocuk sen ulan hem beni sinir ediyor diyorsun bu oyun hem de deli gibi savaşçı kasmışsın. Ben anlamıyorum ya. Böyle bir şey yok. Ne ara oynadın sen bu oyunu? Ha, bu çocuk hakikaten sıkıntılı ya. Sıkıntılı. Ulan <laughs> böyle bir şey olamaz ya. Emir vardı. Aa Emir de. Aa Emir'e bak. 153 gün önce <laughs> 153 gün önce oynamış. Köksal 77 gün önce. Bak çakala bak. Ulan sen var ya sen.
Watch out, here I come.
Fena değildik bence. Güzeldik. Güzel oynadık. Ha sen çıktın mı? Çevrim dışısın. O zaman ben... Yo buradasın galiba.
Time for trouble. Too pretty for pain.
Köksal'a bak ya. Nasıl kasmış ya? Hile mi yaptı? Ne yaptı? Ben anlamadım.
Lan Köksal sen nerede kastın bunları?
Too pretty.
Tamam, şimdi lobiye dönünce kabul edeceğim.
Brawn and beauty. I love my mommy.
Aleykümselam Frankenstein.
Watch out, here I come.
Abi bu oyunu vereceğiz galiba. 6 elmas vermişiz.
Hey, watch it.
Bak burada bir yerde saklanıyor bu.
I'm too pretty. Brawn and beauty.
Köksal yapacağız. Ben 500 kupayım. 500 üstü. <coughs> Lan Köksal ya. Harbiden çok güldüm ya. Abi sen 10.000 kupayı nasıl yaptın ya?
Brawn and beauty.
10.000 kupa. Ya insan yorulur ya, yorulur. Vay vay bak 17.000 kupa da geldi. Güzel.
Watch out, here I come.
Evet bunlar bizi ümitlendiriyor. Biz de alttan alttan geliyoruz yavaş yavaş. Evet, Umut'un arkadaşlık isteği var burada. Umut'a davet gönderiyorum. Takımı kurduk. <laughs> Güzel. Umut geldi mi? Geldi sanki değil mi? Çevrim içi diyor. Yo, ne oldu?
Too pretty for pain.
Bir Umut'u bekleyelim. Gelir belki. <laughs> Vay be. <laughs> Umut'a davet atıyorum ama bir türlü gelmiyor. Niye gelmiyor?
Surge Protector!
Hadi bakalım. <laughs> Siz girin girin. <laughs>
I fight for my ancestors. Somebody call for Surge?
Klan Balls Club. Bulls Club.
Brawn and beauty.
Bir lobiye döndüğümde gösteririm club'ın klanın.
No way!
Bak bak nasıl bomba atıyor.
Too pretty.
Time for trouble.
Time for trouble. Aynen. <laughs> Aynen öyle. Ensesi kalınlar gelmeye başladı, doğru.
Bullet storm!
Abi nasıl zehir atıyor ya?
I want my mommy!
Çok
Brawn and beauty. Hey, watch it!
çok çok güçlüler ya. Of of of. Piu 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 diyerek olmuyor bu işler. Al abi, topla topla, Umut topla, Umut topla, Umut topla.
Have mercy! Too pretty for pain.
Köksal lobiye dönünce ara ara şimdi bir dakika.
Nice headshot.
Nice headshot.
I want my mommy!
Güzel. Hadi alacağız çocuklar. Hadi alacağız.
Watch out, here I come.
Alacağız. Az kaldı, dayanın.
Check out my gun! <laughs>
Aldık. Kıl payı aldık, iyi mi? Kıl payı. iPhone 5 var. Abim her telefon değiştiğinde eski telefonu benim olur. Güzel. <laughs> Şimdi Frankenstein klanı göstereyim sana.
Watch and learn. Time for trouble.
Bugün kurduk. Bizim kulüp şu. Boğalar Kulübü. <laughs> Buna katılabilirsin. Bir telefon görüşmesi, sonra kaldığımız yerden devam.
Woo!
Time for trouble.
I'm only here for the trophies.
Too pretty for pain.
Evet, devam.
That hurt.
Of. Bunlar çok mu güçlü çıktı ya?
Time for trouble.
Hoş geldin Frankenstein.
Not the face.
Ya bunlar çok güçlü çıktı ya, baksana. Çok uzun menzilli vuruyorlar.
I want my mommy.
Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Time for trouble.
Hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Yes, I'm too pretty.
Ohohoho. Mahvettiler bizi.
Watch out, here I come.
Tamam.
Cheater.
Şu elmasları toplayın abi. Umut aşağıda durun abi. Aşağıda durun biraz.
Brawn and beauty.
Umut, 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 Umut'u korumamız lazım. Çok güzel bir ulti.
Ow!
Ha, süper. Ulan alacağız.
This is too easy. Not have mercy.
Aldık aldık. Az kaldı, az kaldı. Düşmeyin. Oha. İnanılmazdı ya. Abi inanılmaz bir maç aldık ya. İnanılmaz ya. Vay arkadaş.
Selfie time.
İşe bak ya. Süper.
Watch out, here I come.
<laughs> Çok iyi. Şimdi bir kuzenler diye bir yerden arkadaşlık gelmiş. Arkadaşlığı kabul ettik. Kulübe bakıyoruz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ha kuzenler. Frankenstein bu sensin o zaman. Of, 16.000 kupa. Ne yaptın sen ya? Sen ne yaptın ya? Savaşçılara bakalım. Bütün savaşçıları açmışsın. <coughs> Evet, güzel. Hangisiyle oynuyorsun en çok?
Kulübümüz büyüyor. Çok iyiydi. Evet. Umut düştü mü? Umut düştü herhalde. Umut orada mısın? Tamam. Frankenstein'a davet attım. Az önceki maç muhteşemdi. Çok güzel bir... Ben dedim ki kesin kaybettik ya. Kesin. Kesin kaybettik dedim. Nasıl aldıysak Umut'la falan bir şekilde çevirdik yani. Çünkü düşman çok uzun menzilli şeylerle sıkıyordu böyle. Bir sıkıyor. Benim sıktığım hiç gitmiyor onlara. Onlar her türlü bana hasar veriyordu. Kuzenlere davet atıyorum. Gelecek mi bakalım? Herhalde gelmiyor. Tamam. Biz devam edelim.
Watch out, here I come.
Gelmek isteyen olursa davet atacağız.
Watch out, here I come.
Here I come. Kim geldi bize? GL7 diye biri gelmiş.
Mercy! Watch out, here I come. Watch it! Bullet storm!
Damage veriyorlar ya.
Mercy! Brawn and beauty.
Abi 2-3 hamlede düşürüyor beni. 2-3 atışta düşürüyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Watch out, here I come.
Yok ya, bu eli kaybettik ya.
Mercy!
Çok zor.
Brawn and beauty.
Yalnız şimdi Frankenstein senin kupan çok yüksek. Acaba çok
Time for trouble.
The reptiles are growing restless.
bayağı zorlu şeyler mi, rakipler mi gelir ya? Biz ezilebiliriz yani. Bakalım. Ben hazır verdim.
Time to seal the deal.
Too pretty for pain.
Time for trouble.
Time for travel. Güle güle. Yine oynamak üzere.
No way!
Eline sağlık.
That hurt!
Of, uf, uf.
Watch out, here I come!
Here, abi 5. Ne zaman 5 tane kupa şey elmas aldı bunlar?
I want my mommy! Brawn and beauty. No way!
Elmasları kaptım. Kaçıyorum, kaçıyorum.
I'm too pretty! Too pretty for pain! This is too easy! I'm too pretty!
Yok.
Brawn and beauty.
Eli verdik galiba. Ne diyorsunuz?
That hurt!
Düş be, düş.
I'm too pretty!
Hadi, hadi, hadi. Of, çok iyi. Çok iyi.
Watch out, here I come!
Ulan çok acayip bir yerden dönüyordu ya.
Bullet storm!
Nereye saklandı bu ya? Burada 12 tane elması almış saklanıyor ya. Yuh. Son saniyede döndürüyorduk da olmadı.
Brawn and beauty.
<laughs>
Too pretty for pain!
Alamadık ya maçı.
I'm only here for the trophies.
Brawn and beauty. Ow! Not I want my mommy! Too pretty for pain!
Bak bak nasıl vuruyor ya.
Have mercy! Too pretty for pain!
Oo! Şunu alın, şunu alın. Canım çok gitti ya. Canımı doldurmam lazım derken.
Too pretty for pain!
Çok güzel bir ulti. Çok güzel. Şunu da alayım. Süper, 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 süper. Kuzenler. Frankenstein geri gel.
I'm too pretty!
Çok iyi, çok iyi. Hadi, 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 hadi. Alacağız.
Too pretty for pain! That hurts!
İşte bu be. Çok güzeldi bak. Çok güzel oynadık. Gerçekten çok güzel oynadık.